Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıfın birinci konusu olan pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları konusunu işleyeceğiz. Bir pozitif tam sayıyı kalansız olarak bölebilen pozitif tam sayılara o sayının pozitif tam sayı bölenleri denir. Pozitif bir tam sayının pozitif tam bölenleri aynı zamanda o sayının pozitif tam sayı çarpanıdır. Demek ki çarpan ve bölen ifadesi birbiriyle aynı anlama geliyor. Yani şurada örnekte dediği gibi mesela yirmi dördün çarpanlarını bulunuz ya da yirmi dördün bölenlerini bulunuz dediğimizde biz aynı şeyi, aynı sayıları bulmuş olacağız. yirmi dördün çarpanlarını bakın yan tarafta bulmuş. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Peki bunun çarpanları nedir? Nedir? bir, yirmi dört, iki, on iki, üç, sekiz, dört ve altı. Yani toplam kaç tane? sekiz tane. Şimdi ben bu çarpanları küçükten büyüğe doğru sıraladığımda, bakın burada birden yirmi dörde kadar sıralamış. Ne yapmış? Ee, baştan birinci ve sondan birinci sayıyı çarptığımda yirmi dört yapıyor. Bakın dikkat edin. Sonra baştan ve sondan ikinci sayıları çarptığımızda yine yirmi dört yapıyor. Baştan ve sondan üçüncü sayıları çarptığımızda yine yirmi dört yapıyor. Yani bu sayılar her zaman birbirine eşit. Ne zaman? Küçükten büyüğe doğru sıraladıktan sonra. Buna ne diyoruz? Gökkuşağı yöntemi adı da veriliyor. Şimdi e, konuyu pekiştirmek adına bir tane sayıyı çarpanlarını bulalım. Kaç olsun sayım? otuz olsun. otuzun çarpanları nedir? bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı. Baktığımızda kaç tane çarpanı vardır? sekiz tane çarpanı vardır. Diğer konuda görüşelim. Hoşça kalın.